Naltılı'dan herkese merhaba. on Aralık iki bin yirmi dört Salı Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz de emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyorum. Bu bültene de ilginiz son derece fazla. Teşekkür ediyorum. Abone sayımız gitgide artıyor. iki bine çok az kaldı. Desteklerinizi rica ediyorum. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Ee, yeni içerikler de gelecek. Onlardan biraz bahsetmiştim geçen videoda. Tekrar tekrar bahsetmeyeyim. Yeni aboneler için biraz bültenden bahsedip hemen tahminlere geçeceğim. Ee, bültenin linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan alabilirsiniz. Antalya'ya video gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ee, gelmezse ama Adana'nın altılısının başlama saatinde bültene de bu, bu videonun açıklama linkine, e, açıklama açıklamasına linki eklerim. Bu şekilde belirteyim ve Adana tahminlerine geçmeden önce hemen şöyle bir bahsedeyim. At ismi, jokey isminin yanında şurada bir jokey performans puanı var. Ee, diğer bilgiler bildiğiniz gibi şu kısım, şu kısımdan biraz bahsedeyim. Zorluk dediğimiz o koşuda koşu, koştuğu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanını ifade ediyor. Form, o koşudaki formu. Kiloya göre performansla bu performansı bu kiloyla ne kadar koşardı onun göstergesi. Derecede bu mesafeyi bu kiloyla ne kadar sürede koşardı şeklinde bir bültenim var. Tabi pist ayrımsız, kumsa kum, çimse çim bin dokuz yüz şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, birinci koşu on dört handikap, dört yukarı Arap dişiler, dişi kısraklar bin dokuz yüz metre kum piste start alacaklar. Ben iki safkan arasında geçmesini bekliyorum. Zaten az atlı ve altılı dışı bir yarış. üç numaralı Seher Yeli'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü son koşuda bir kırk performans ve A formuna geliyor. Derece olarak da yirminin altına inmiş gibi gözüküyor. Daha öncekilerinde de şöyle on sekizler, on dokuzlar falan var. Derece ve form olarak form, e, gerçekten iyi bir durumda olduğu için ve son koşuda Fesih Çetin başta koşmuştu. üç numaralı Seher Yeli ilk şansa ve tek rakibi bana göre Ekürler. Bunlardan bir numaralı Gup Sezen elli iki performans A form var. Son koşusunda biraz beklentinin altına koştu. Ama üzerinde Salih Çelik var. Rakip olursa olur. üç çizgi bir şeklinde birinci koşuyu geçiyorum. İsterseniz videoda durdurup da bülteni de inceleyebilirsiniz. İsterseniz açıklama kısmından da indirebilirsiniz. İkinci koşu maiden satış. İki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Günün bence en zor iki yarışı var. Bunlardan bir tanesi bu. Ee, hem satış olması hem de tecrübesiz safkanlığın olmasından dolayı bir tık kalabalık geçmekte fayda var. İlk şansı yedi numarada Engi Baby'ye vereceğim. Ee, son performanslar bakımından rakiplerinin e, önünde gibi gözüküyor. Yani performans istikrarı açısından. Derece olarak da bir otuz içerisinde gerçekleşmiş. Gayet güzel. Yani bir otuzun da dipleri yani net neredeyse. İyi bir performans. Nizamettin Demir'le son koşusu koşmuştu. Daha önce de binmişti defalarca. O yüzden de ilk şans yedi numaralı Engi Baby orijinal olarak da hiç fena değil. Bir Power Score temsilcisi.
İlk ciddi rakip beş numarada Turbo Fan'ı. Bana göre orijinal olarak buranın en iyi atı bu ve derece olarak da bir otuz net. Dezavantajı startı ve jokeyinin ilk kez biniyor olması. O sebeple ikinci sırada önerdim ama beş numaralı Turbo Fan'ı şu derece ve performansla bu koşuda bence hem de orijinal olarak en iyi isimlerden biri. O yüzden şanslı olacaktır. dokuz numaralı Maribor performans olarak gayet iyi. Derece olarak bir bir buçuk saniye geride kaldığı için üçüncü sırada öneriyorum. Ama şurada otuz dokuz performansı var. Ee, dediğim gibi derece konusunda biraz sıkıntı olduğu için onu üçüncü sıradan şans vereceğim. dört numarada oğlum Cihat. E, buradaki en iyi orijinlerden birine daha sahip. Küçük Matran'ın anne kardeşi. E, annesi de Belmont gibi kumun şampiyon bir atıyla kardeş. Yani gerçekten kum orijini olarak da çok çok iyi. Ee, yarışlarında bekleneni veremedi ama idmanda fena değildi. Her an bir çıkış yakalayabilir. Oğlum Cihat'ın bu satış koşusunda bir şansı olabileceğini düşünüyorum. Bir görmek lazım performansını. Ee, idmanda iyi olduğu için bir şans vermeyi tercih ettim. Ama birinciden dolayı bir soru işaretim de var açıkçası. on numaralı Spy Catcher Ahmet Çelik tercihi var. Normalde performans yok gibi. Ee, ama sırf Ahmet Çelik bindiği için ve idmanda da fena gözükmediği için bir şans vermeye taraftarıyım. Sıralamadan ekleyebiliriz ki ilk yarışta da otuz dört performansı vardı. Sonradan ne oldu bilmiyorum ama Ahmet Çelik olduğu için yazmak lazım bence. Ve son olarak sekiz numaralı İkra Hanım. Ee, annesi Yosun gayet iyi bir safkandı. İdmanda da fena değildi. Normalde performans göstermedi ama en iç kulvardan da start alıyor. Emrah Sincan'la daha önce iki kez binmişti. Bu zor yarışta bir şansı olabilir. yedi, beş, dokuz, dört, on ve sekiz e, sıralama dahilinde isterseniz küçültebilirsiniz. Üçüncü koşu Pozantı Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade sekiz. dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pistte koşacaklar. Ee, bana göre bir numaralı Yener Sultan bu rakiplerinden farklı. Yani bir Kaysbert zaten ve performans olarak yüzün çok üzerine çıktığı yarışlar oldu. Derece olarak şurada on iki. Evet, o kısa desek bunlarda da on dörtler on beşler var. Son çimdeki iki sıfır beş, yani bu derecede hiçbir rakibinde yok. Ee, bu performanslar hiçbir rakibinde yok. Yani yüzü geçen performanslardan bahsediyorum. Mehmet Akyavuz'a defalarca biniyor, yine o biniyor. Eğer sağlıklıysa, bir sıkıntısı yoksa kazanmasını bekliyorum. Ve mantıklı bir tek olacağını düşünüyorum. Rakiplerini de tek tek şöyle inceleyebilirsiniz. Yani rakip olursa burada, yani kötü koşarsa uğurlar olabilir ama yani bir Kaysbert normalde isterse geçilmemesi lazım. Sağlıklıysa geçilmemesi lazım. Ben Yener Sultan diyorum. Dördüncü koşu şartlı üç, üç yukarı İngiliz dişi atlar bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Bir safkanı bir tık önde tutuyorum aslında. Yarım adım bir adım önde. üç numarada Tek Nergis.
Son koşusunda elli sekiz performans gerçekleştirdi ve A formüle geliyor. Derece olarak da yirmi iki nokta kırk dokuzu var. Gayet iyi. Son yani gitgide perform derecelerini ve performansını arttırdı ve bu hale geldi. Şimdi Salih Çelik'le koşacak tabii bir e, Salih Çelik bilmediğin için yani yakın zamanda özellikle tek Nergiz'in tek soru işareti o ama yani bu derece ve formda olan, bu performans gösteren e, tek safkan bu koşu içerisinde. O yüzden de farklı kurgularda çok e, misli kuponlarda e, ya da Yener Sultan tek geçmek istemezseniz tek Nergiz belki bir alternatif olabilecek bir isim. Rakipleri iki numaralı Anadolu Show. Yani performans olarak çok kaliteli bir isim. Ama e, bir buçuk iki aylık bir ara var. İdmanlarında yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyor. Kalitesini yansıtabilirse çok şanslı olur ama ne koşacağı soru işareti. O yüzden de yazıp yazmama tabii ki sizde. Çünkü derece olarak baktığınız zaman e, o da yirmi üçlerde ama daha öncesinde şuralarda e, on sekizleri de var. Şimdi on yedileri falan var. Şurada yirmi iki var. Yani derece ve performans kalite anlamında bir eksiği yok. Sadece toparlanma aşamasında ve ne koşacağı belli olmayan bir isim. iki numarada Anadolu Show iyi koşarsa tabii ki şanslı olacak. yedi numarada Phalanx Spike son koşuda kırk dokuz gibi bir performans. Son üç yarışında da bir performans anlamında ileriye gidiyor. Ee, uzun mesafelerde koşuyordu. Ee, bu yirmi üç derecesi var şurada ama daha önceki kısa mesafelerde şurada Ankara'da bir tane yirmi iki ve elli dokuz performansı var. Son koşusunda da bir yukarıya çıktığı için bir şansı olabileceğini düşünüyorum. Tabii Pakaboy biraz çimci gibi bir orijin ama şuradaki yirmi iki derece elli dokuz performans yani bu mesafeleri yapabileceğini gösteriyor ve gelişim gösterdiği için üzerinde de hışman çizik var. Sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Son olarak da sekiz numaralı Anna Karenina diyeceğim. O da kırk dokuz performanslar yaptı son yarışlarında. yirmi iki içerisinde derecesi de var. Fatih Sultan Mehmet Sansar da şurada bir kez binmişti, kendisini tanıyor. Şanslı olabilir. Sıralama dahilinde eklenebilir. üç çizgi iki yedi sekiz bu koşudaki değerlendirmem. Beşinci koşu şartlı beş. iki yaşlı dişi İngiliz tayları bin üç yüz metre kum pistte start alacaklar. E, bu koşuda dört safkan arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı da iki numarada Derya is the Queen'e vereceğim. Son iki performansı elli beş civarlarında. E, normal pistteki derecesi yirmi üç. E, sulu pistte de yirmi iki içerisinde bir derecesi var. Mehmet Akyavuz dört yarışın üçünde binmişti. Yine o biniyor. E, formu ve performansıyla ilk şansı bence o hak ediyor. İlk ciddi rakip bir numaralı Best Alia son koşusunda kırk dokuz performans ve A formu. Ondan önceki yarışında B aldı. Çim derecesi mükemmel. bir on sekizin dibinde tamamlamış. Ee, yine kum derecesi de normal pist derecesine baktığımızda hemen hemen aynılar ve üzerine de Ahmet Çelik var. Yani Derya is the Queen'e Best Alia'yı fazla ayırmıyorum açıkçası.
dört numaralı Obrigado son iki performans o da elli altmış civarlarında. O da derece olarak yirmi üç içerisinde. Aynı saniye içerisinde. Üzerinde Akın Sözen var. Bir kez daha önce binmişti. Fena bir safkan değil. Şanslı olacaktır. Son olarak da altı numaralı Koca Hanım diyeceğim. Son koşusunda kırk dokuz. Daha önce şuralarda elli iki ve kırk sekiz var. Çim dereceleri çok çok iyi. Yani on sekizler, on dokuzlar. Bunlar yeterli dereceler. Üzerinde Müslüm Çelik var. Koca Hanım eğer kum pistte iyi koşarsa etkili olabilir. iki, bir, dört, altı da bu koşudaki sıralamam. Altıncı koşu Maiden satış iki yaşlı İngiliz Tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacak. Bu koşuda da alternatif bir tek adayı var bence. O da on numaralı Ringo Ringo olur. Ee, orijin olarak e, annesinin annesi, yani annesi daha doğrusu annesinin kardeşi e, Goldikova'yı geçmiş. Frankel'ın arkasında ikinci ya da üçüncü olmuş. Yani plase yapmış bir at. E, babası zaten hep beraber. Eşkal olarak çok çok iyi. Derece olarak otuz içerisinde tamamlamış. Performansları da otuzun üzerinde. Bir tık sanki böyle bir formu arttırması gerekiyor. İdmanda ben iyi gördüm. Akışlıydı. Ringo Ringo'nun her an rahat bir şekilde meydana çıkacağını düşünüyorum. Eğer kendisini bulabilirse. Ringo Ringo şanslı olur. Tek soru işaretim işte o yarışlarında bir türlü bekleneni veremedi ama her an bir patlama yapabilir. Yani bu atın fazla buralarda kalacağını düşünmüyorum. Özellikle satış koşusunda hiç kalacağını düşünmüyorum. Ee, enteresan. Yani belki bir sıkıntısı vardır. Ama orijin olarak mükemmel. Yani Goldikova'yı geçmiş bir kardeşi var annesinin. Ee, çok etkili bir orijine sahip. İlk ciddi rakibi e, bu safkanı tek atabilirsiniz bu arada ama rakip olarak iki numaralı Golden Stormy. E, son koşuları çok iyi. Performans anlamında Ringo Ringo'nun önünde. Derece olarak bir tek Ringo Ringo daha iyi gözüküyor. bir otuz iki içerisinde bir derecesi var. Salih Çelik binecek. Daha önce yakın zamanda binmedi. Ama Golden Stormy ekür avantajı da var. E, o yüzden de performanslarıyla ve formuyla da e, Ringo Ringo eğer beklenenin altına koşarsa, ki bu tarz taylarda gördük, yani Black Galaxy'de gördük. E, yani olabiliyor, eksik koşabiliyorlar. Golden Stormy devreye girebilecek ilk isim. Daha sonra beş numarada Little Lightning diyebiliriz. Bir My Boy Charlie temsilcisi ki My Boy Charlie'nin e, tayları gerçekten kazanma yüzdesi bakımından üst sıralarda. E, bir otuz bir içerisinde derecesi ve otuz iki performansı var. Mert Ali Solmaz safkanı ezberlemiştir artık. Ve son koşusunda da bayağı sonlara kadar götürdü. Sonlarda bir tempo düşüklüğü yakaladı. Nefesini arttırdıysa en iç kulvardan da start alıyor. Belki yakalanmaya da bilir. O yüzden de bu safkanı da yazarak geçebiliriz. on çizgi iki beş şeklinde bu koşuyu değerlendireceğim. yedinci koşu on altı handikap üç yaşlı İngiliz Tayları iki bin yüz metre kum pistte start alacaklar. Bana göre günün en zor e, ikinci yarışı, yani ilk iki yarıştan biri hatta, öyle söyleyeyim. Sıralama vereceğim. Küçültebilirsiniz ya da hepsine kadar da götürebilirsiniz. Çünkü Urfa'dan, Diyarbakır'dan gelen atlar var. Onlarla ilgili performans analizi fazla yapamıyorum. Ama yani onların da performansı çok aşırı iyi değil. Yani onlara şans vermeyeceğim ben sıralama dahilinde ama sizler isterseniz onları da ekleyebilirsiniz. İlk şans iki numaralı Onur Müdür'e ait.
Son performansı rakiplerinin önünde. yetmiş iki performansı var. B form. Şurada da altmış dokuz ve A yaptı. Derecede on dokuz yirmi. Gayet istikrarlı. Mehmet Nuri Sunkar da binmişti. Yine onunla start alıyor. Uzun mesafede sürekli start aldı ve performans form yerinde, ilk şans onun diye düşünüyorum. İlk ciddi rakip beş numarada Express. Yani şuradaki son bu tek, yani son dönemdeki tek uzun yarışında da derecesi iki yirminin içerisindeki rakibiyle aynı. Performans olarak çimde de start alıyor. Evet, seksen iki, yetmiş beş, altmış yedi gayet iyi. Üzerinde de Akın Sözen gibi bir binici var. Daha önce binmişti. E, çim dereceleri de fena değil. Kumdaki şu derecesi hiç fena değil. E, bir de Authorized biraz çimci bir orijin. Annesi Blue Beats de aynı şekilde ama e, şu performansından dolayı ve iki yirmi derecesinden dolayı ki o koşuda tek A'yı almış olması da enteresan. Ben şanslı olacağını düşünüyorum beş numaralı Express'in. yedi numaralı Roswell son iki yarışta gerçekten çok formda, A formlarına gidiyor. Derece olarak tabii rakiplerin çok önünde ama sulu ve ıslak. Onu tam kestiremiyoruz ne kadar iyileştirdiğini dereceyi. Çim derecelerine baktığımda rakibine yakın, yani az önceki safkanla on, on bir, on iki civarlarında. Ee, biraz daha uygun rakiplerle koşuyordu ama performansları çok yeterli ve sürekli performans gösteriyor. Eray Çizik'le e, şans olacaktır yedi numaralı Roswell'in son dönem formuyla. sekiz numaralı King of Carthage e, son dört yarışında da elli üzeri performanslar. Bir tanesi altmış altı. Derece olarak da rakiplerinin hiç eksik değil, yirmi. Sulu'da da on yedi yapıyor. Yani eğer yağmur mağmur olursa da bu safkanlar şanslı olacak. Ee, biraz formunu arttırabilirse etkili olabilir. Dereceleri hiç fena değil. yirmi. Sulu'da on yediye kadar inmiş bir derece. Performansları yeterli. Mücahit Bayır da kendisini tanıyor. King of Carthage bomboş kilosundan dolayı tabii biraz da bu dereceleri iyi çıkıyor. Şanslı olacaktır. altı numarada Burak Star son koşusu beklentinin oldukça altında koştu. Bu safkan çok zaten istikrarsız. Yani belli oluyor. bir sıfır, bir seksen. Yani bir çok iyi koşuyor, bir çok kötü koşuyor. Ee, onu tam anlayamıyorum ama çim pistte mesela şurada iki on, burada iki on bir, seksen üç performans. Yani mükemmel performanslar da ortaya koyabiliyor. Yani yazmasan gelir. Yani yazsan gelmez şeklinde bir at. Yani o şekilde. E, son koşusu ıslaktan belki etkilenmiştir. Kumda biraz eksik tabii. Yıldırım Bey zaten full çim yani. Ama yine de bir korktum şu yüksek performanslarından dolayı sıralama dahilinde ekleyebilirsin. Son olarak da dört numaralı Şerdil. E, son koşusu çok sert bir grupta start aldı. Ama o da iki yirmi içerisinde derecesi var. O yüzden de şansı olabilir. Şurada altmış sekiz performans, altmış dört performansı var. Üzerinde de Mehmet Akyavuz var. Son koşusunda beraberlerdi. Bu daha uygun rakipler arasında bir şansı onun da olabilir. Sonrası da hepsine götürebilirsiniz. Yani karar sizin. iki, beş, yedi, sekiz, altı, dört bu koşudaki sıralamam olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. iki bin aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Herkes abone butonuna bir e, yapıştırsın diyeyim. Yani biraz daha Şey daha yaygın bir söylem. O şekilde söyleyeyim. Ee, bu şekilde tahmin sağladık. Yeni içerikler gelecek. Bültenler açıklama kısmında. Herkese bol şanslar ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.